Fenerbahçeliler, her şeyi bırakın çünkü bu bir tatbikat değil. Ali Koç başardı. Hepimizin beklediği haber nihayet patladı. Neymar resmen Fenerbahçe'ye katılıyor. Biliyorum, kulağa inanılmaz geliyor. Ama gelin bu dev transferin nasıl gerçekleştiğine, kulüp için ne anlama geldiğine ve bunun neden Fenerbahçe tarihinin en heyecanlı yazı olabileceğine bir göz atalım. Biraz geri saralım. Dünya futbolunun en göz kamaştırıcı yeteneklerinden Neymar, bu yılın başlarında Santos'a döndüğünden beri bir sonraki adımını tartıyordu. 33 yaşında, sadece daha fazla kupa için değil, 2026 Dünya Kupası'nda Brezilya'ya liderlik etmek için mümkün olan en üst seviyede oynayarak aç. Sahneye Ali Koç giriyor. Başkanın hırsı her zaman açıktı, ancak bu yaz sınırları aştı. Yedek kulübemizin yeni kralı Jose Mourinho ile birlikte Koç, Neymar'a resmi bir teklifte bulundu. Neymar'ın sözleşmesindeki özel bir maddeyi aktive ederek bir Avrupa kulübü teklif verirse Santos'tan bedelsiz ayrılmasına izin verdi. Teklif mi? Bir yıllık sözleşme, artı bir yıllık opsiyon. Görüşmeler yoğundu. Miami, telefon görüşmeleri, avukatlar, Neymar'ın babasının Şampiyonlar Ligi kulüplerinden gelen ilgiyi doğrulaması. Ama sonunda Fenerbahçe yarışı kazandı. Peki bu, takımımız için ne anlama geliyor? Neymar anında süperstar gücü ve dünya çapında yaratıcılık getiriyor. Onu sol kanatta veya serbest bir orta saha rolünde, hücumumuzla bağlantı kurarken, savunmacıları baş döndürürken hayal edin. O sadece başka bir imza değil. O bir oyun değiştirici, sıkı maçları zaferlere dönüştürebilen ve her hafta Şükrü Saracoğlu'nu aydınlatabilen biri. Bu transfer sadece goller ve asistlerle ilgili değil. Bu büyük bir açıklama. Geçen sezon ligi Galatasaray'ın 11 puan gerisinde ikinci bitirdikten sonra Fenerbahçe'nin bir kıvılcıma ihtiyacı vardı. Neymar o kıvılcım. Bizi tekrar yerel şampiyonluk yarışına sokuyor ve Avrupa'da bir güç haline getiriyor. Ve sahanın ötesinde mi? Kulübümüzün küresel profili fırladı. Daha fazla göz, daha fazla sponsor, daha fazla heyecan, bu tarih yazılıyor. Peki, Fenerbahçeliler, Neymar'ın sarı lacivertli formayla olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Mourinho onu nerede oynatmalı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara bırakın. Ve bu inanılmaz yolculuktaki her dönemeç ve dönüşten haberdar olmak istiyorsanız, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu sadece başlangıç. Fenerbahçe yazın en büyük bombasını patlattı. Gözünüzü kırpmayın, yoksa sonra ne olacağını kaçırırsınız.